Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci videosu paylaşacağım. Sevilen oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen yeni paylaşımlar ve yepyeni görüntüler için kanalımızı izleyebilirsiniz. Çiftten gelen harika fotoğrafları video şeklinde sizlerle paylaşacağız. En son ve yepyeni paylaşımlar her zaman sizin için kanalımda. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.